Son günlerde ateist geçinen ama aslında ne oldukları belli olmayan İbrahim Atabey ve Yakup Deniz adlı iki patolojik vakanın İslam'a ve Kur'an'a saldırıları gündemde. Ne oldukları belli değil diyorum çünkü Yahudi temalı birçok kanal bunların videolarıyla İslam'a saldırıyor. Ve adam Kur'an'ı görünce ağzı köpürüyor ama Yahudilerin ağlama duvarında poz verebiliyor. Kilise çanıyla huzur bulan adam ezan okunurken titremeye başlıyor. Bu gayenin dinler karşıtlığı değil İslam düşmanlığı olduğunu gösteriyor. Neden İslam'a düşmansınız? Sizi kudurtan şey nedir? İçleri o kadar kin ve nefret dolu ki necis eline aldığı mushafı sallıyor. Bu terör kitabı diyor. Kendisi bu kitaba inananların yok edilmesini, Müslümanların ortadan kaldırılmasını arzu ediyor. Yani eline imkan versen en büyük terörist aslında kendisi, bir tane Müslüman bırakmaz. Bu ateistlerin en önemli özelliği aynı zamanda mealist olmalarıdır. Çünkü bir ayeti kendine malzeme yaparken onun nuzul sebebine, yani ne için indiğine bakmaz. Onu açıklayan başka bir ayet var mı? Bakmaz. Peygamber ile ashabı ayeti nasıl anlayıp yaşamış? Hiç bakmaz. Ayeti alır, zahirine göre yorum yapar. Bakın şimdi mesela bir örnek göstereceğim size. Mealci ve Selefi takımına bir benzerlik görebilecek misiniz? Bakalım.
Bu Allah'ın tahtı nerededir? Ayetlerin içinde e, bu Allah'ın tahtı nedir? Allah nerede ikamet ediyor? Bu ikametini bulalım arkadaşlar. Da bakın Allah aslında nerede olduğunu bu ayette söylüyor. Bakınız burada ne diyor arkadaşlar? Melekler onun çevresindedirler. O gün Rabbinin arşını onlardan başka sekiz tanesi yüklenir. Şimdi taşınan bir şey ne, ne olur? Yani ben şimdi hani çarptırıyormuşum ya abicim. Herkes benimle beraber okusun lütfen. Ben çarptırıyor muyum, çarptırmıyor muyum? Ne taşınır? Taşınan nedir? Ne taşınır? Ama burada buradaki arş yazıyor. Arşın ne olduğunu sadece Araplar biliyor maalesef. Bizimkiler çevirirken Arapçadan alıyor. Bunu arş diye ekliyor. Geliyoruz buradan kopyalıyoruz. Sağ tıkla, kopyala. Aldık bak arş yazıyor değil mi? Arş yazıyor. Geliyoruz buraya Google çeviriye. Yapıştırıyoruz. Ne çıktı?
Buradan taht üzerine kurulu Allah'ı meleklerin taşıdığı anlamını çıkarıyor ve dalga geçiyor. Bakın hem mealcilik var hem de Vehhabilik. Mealciler de ayetlere böyle yaklaşıyor. Selefi geçinen Vehhabiler de müteşabih ayetleri dahi yorumlayıp Allah'a mekan ve şekil izafe ediyorlar. Halbuki ayette arşın Rabbi buyuruyor. Başka ayetlerde de Rabbü's semavati vel arz, yerin ve göklerin Rabbi buyruluyor. Taha suresindeki Er-Rahmanu alel arşisteva ayetini alıp oturuyor diyorlar. İstiva kelimesinin oturma anlamı olduğu gibi hükümran olma anlamı da var. Oturduğu anlamı veremezsiniz. Neden? Kur'an leyse kemislihi şey, onun misli, dengi, onun gibi olan bir şey yoktur buyuruyor.
Bu konu ayrı bir konu da. Yani ateistler de aynı zamanda mealisttir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu konuda çok örnek verilebilir. İnşallah başka videolarda ateistlerin nasıl mealcilik yaptığını gözler önüne serebiliriz. Geçmişte de dinsizler felsefi akımlarla Müslümanların zihinlerini bulandırmak, Kur'an ile aralarına soru işareti koymak istemişler. Ancak İslam alimleri karşılarında durarak geçit vermemiş. Ama belli bir ilmi seviye var. Ve bakıyorsunuz toplum içinde bir karşılık bulamamış. Çünkü halkın İslami eğitimi sağlam. Bu İslam cahili ateistlerin özellikle gençler tarafından alaka görmesi cehaletin bir neticesi. Temel İslami eğitimini zaten almamış. İslam'ın anlaşılma metodu zihninde oturmamış. O ateisti dinlediği kadar bile dininin alimlerini dinlememiş. Onları okuduğu kadar kendi dininin temel kaynaklarını okumamış, araştırmamış. Ne duyduysa anadan babadan o İslam olarak kalmış aklında. İnternette karşısına ne çıkarsa ilk onu kabul ediyor. Ateizm de elbette böyle bir tabanda karşılık buluyor. Yoksa hani diyorlar ya bilim geliştikçe dinler yok oluyor. Alakası yok çünkü bugünkü modern bilimin temelini de Müslümanlar atmıştır. Taharet nedir bilmeyen Avrupa'da dünya dönüyor diyenler aforoz edilirken Müslümanlar bilime öncülük ediyordu. Bunu herkes artık biliyor. O halde İslam'dan uzaklaşmanın en büyük sebebi kişinin dini hakkındaki cehaletidir. Bugün maalesef ortam böyle. Daha kelime-i şehadet getirmeyi bilmeyen Müslüman bir topluluk. Evet kardeşlerim, bu kudurmuş ateistlerin dinimize, kitabımıza saldırmaları yeni bir durum değil. Peygamberi ve mucizeleri gördükleri halde inkar edip yüz çevirenleri, o peygambere saldıranları düşünün. Sıkıntı şu ki bugün maalesef Müslüman bir ülkede bunlara izin veriliyor. Denetleyici bir kurum yok ve Diyanet bir seyirci gibi izliyor. Bu kadarı da çok ayıp değil mi sizce? Senin kurum olarak, yani kurumsal olarak temsil ettiğin dine, kitaba saldırılıyor ve hiçbir şey yapmıyorsun. Laik bir ülkede ne yapılabilir? En azından bu gibi kanalların Türkiye'den erişimine engel koyulabilir. Yanlış hatırlamıyorsam Diyanet'in böyle bir yetkisi var. İskender Evrenesoğlu'nun Kur'an meali sitesi kapatılmıştı. Kur'an'a, İslam'a, Allah'a hakaret eden bu gibi kanallar da Türkiye'den erişime kapatılabilir. Adam zaten sıfıra inecek o zaman. Tüm kazancını kaybedecek. Kazandığı tek şey kin ve nefretten yediği parmak uçları, döktüğü saçları olacak. Dolayısıyla bu video vesilesiyle Diyanete ve yetkililere çağrı yapmış olalım. İslam'a, Kur'an'a ve Hazreti Peygamber'e saldırıp hakaret eden kanallar kapatılsın. Ben bir Müslüman olarak bunu talep ediyorum. Bu konuda dileyen arkadaşlar CİMER'e de şikayet talebi oluşturabilirler.